Bugün sizlerle Mod Survivor oynuyoruz.
Modlu Survivor'ın ikinci bölümündeyiz.
Aynen.
Ee, biz bu kuleyi mahvettik yani başlamadan önce.
Beyler bir şey diyeceğiz. Biz burayı oynadık. Sonra biz video kötü oldu diye atmadık. O videoyu sildim ben. Sonra da atamadık. Yani biz normalde valla yani yemin ederiz.
Hatta kuleden belli oluyordur. <laughs> Golemin patlamasından.
Aynen. <laughs> Abi çok zordu. Ee, kaç kaç tane eşyamız gitti. Bak çürüdü iron şeyimiz. Şu filan iki tane kafalık çıktı.
Kanka.
Ee, set olacağım ben iki tane bir şey olsa. Evet arkadaşlar ben hemen F on bir çekip geliyorum. Devam ediyoruz.
Gel Emirhan hemen şuraya ev yapalım da taşımız on dokuz tane var. Az yani. Şu kuleye mi kırsak? Yani o kadar bile mahrumuz.
Ya abi gel ya dışarı.
Kuleye kıracağım ha. Oo, kuledeki taşları al lan. otuz iki tane taşım oldu. Oha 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 oha. Abi kuleye düşen, kuleden düşen taşlara bak.
O meşale buldum ben.
Aynen, bende yirmi tane var. Yeni bir kule baskını da yaparız.
Ama kule bulmalıyız.
Aynen. Sıkıntı orada ve game moda geçmeden bulmalıyız. Emirhan biliyor sıkıntıyı çünkü.
Aynen.
Gel Emirhan, aç şu kuleden de kıracağım ben.
Sen git, ben madenedeyim biraz.
Ha kanka madene inme, inme, madene gerek yok abi ya.
Abi maden set yapalım. Copper mopper var lan, gelsene. He bu arada beyler şunları filan full e, biz video başlamıştık. E, söylemiştik gene. <clears throat> Tabii si, e, bu video yeniden çekiliyor.
T P Emir'e.
Abi ölüyordum.
Geldim kanka yanına.
Abi dur dur. Şurada üstteki şeyleri görüyor musun?
Abi o ne? Bu ne?
Bangır bangır. Emir.
Kanka Cooper or ne?
Hayır.
Abi. Yes, aldım.
Ne çıktı?
Booster.
Kanka bu aa sen giy. Bende de aynısı var bak.
Kanka bende bu var.
Ya abi o sarıyı giy. Biz sarıları severiz.
Hı. Şunlarla da mantar güveç.
Kömür toplayalım.
Mantar güveç yapalım.
Emir hadi her şeyi topla.
Kanka mantar güveç ne olmuyor?
Ya abi o değişik oluyor. Bir tane hayır öyle olmuyor.
Nasıl oluyor?
Bir tane de başka bir tane mantar var. Koyu mantar. Bir mantar var. O da zor bulunuyor cadı evlerinin orada.
Bu aha yaptım daha demin.
Hayır oğlum olmuyor.
Dur, neredeydi o mantar? Dur. Dur abi.
Hani mantar için?
Abi ben mantarı gördüm, attım, daha demin oluyordu.
Gözün yanlış görmüşsündür.
Aa, hayır gitmedi. Gitmedi. Yok doğru gördüm, oldu daha demin. Da mantarı bulamıyorum. Aa buradaymış.
Şöyle.
Hop şöyle.
Ben biz ilk videodan maşallah madenimizi bulduk. Süper bir maden buldum ha.
Şöyle hemen kase. Diğer mantar kayboldu şimdi. Şu kırmızı mantar gitti şimdi ya. Nerede abi ya?
Ver yapayım.
Aa tamam buldum tamam.
İki tane var işte orada. Bak oldu. Bak.
Bir tane daha yapabilirim hatta.
Hayır. Yaparsın. Ha, yaparmışsın.
Mushroom steak'imiz de oldu.
Copper yapmalıyım. Ben copper almaya gidiyorum.
Copper ne işe yarıyor ki?
Şu, e, copper en çok işe yarayan şeylerden biri.
Abi ben de yine bug'a girdi ya. Tam geçti. Kazmam hemen copper bulalım.
Ne arıyorsun Emir orada sen? Seni gördüm de ne yapıyorsun? Hadi oğlum maden toplasana. Maden toplayacağız bugün. Şuraya ödüm kopuyor öyle.
Aa altında elmas var.
Oğlum elması ne yapacaksın? Ha, elmas.
Elmas.
Abi bu nasıl hala gitmedi ya?
Benim bir tane copper'ım var. Senin?
Dur ben şimdi copper.
Uf abi.
Ben copper'a.
Oo copper cenneti.
Copper mı? Hayır oğlum.
Abi. Ölmemeliyim.
Keep inventory var.
Abi.
Buraya niye yapıyor?
Görürsün copper'lar var.
Ya oğlum zaten ben madendeydim. Fark olmaz ki. Senin yerini buluruz ya. Kolay o.
Copper cenneti abi bura.
Full copper değil ki ora.
Kapansın. Abi kim vuruyor?
Açlıktandır. Vay alçağda şeyler var. Copper ağacı.
Bu ne? Copper Orabi var bende.
Bir tane daha copper.
Onlar iron oğlum. Şu an aldıkların iron. Ama iron da şu an çok işimize yarayacak.
Çünkü set yapacağız. Bende şu anda üç tane var. Ay on dört tane var.
Bende full iron var bildiğin neredeyse.
Tamam senden de set yap.
Baksana.
Ben de beyaz bir şey buldum.
O ne lan?
Baksana zor kazılıyor.
Harbi ha, o ne?
Az game moddan odun mu alsam?
Ne? Hayır hayır hayır, kaz onu.
Abi odun alayım. Çünkü şey yapacağım. on iki tane altın var.
Spawner buldum kesinlikle. Abi şuna bak. Ay. Emir şuraya bak, yanıma T P at bence.
Bekle abi. Ben şuraya şey yapacağım. Şey, diamond kazma. Şuraya şey yapacağım.
Ana. Şey, magmalar ölüyor oğlum burada. Bir sürü şeyler var. Ben burayı kapatıp full alacağım, ben söyleyeyim. Ki bence sen buraya geldin.
Ben şunu kazmalıyım.
Acıktım ha ben.
Şunu kazıp ne çıkacağını merak ediyorum.
Diamond kazma niye aldın? He?
Demirle kazılmıyor.
Oğlum söyleseydin yapardık. Bende altı tane şey vardı.
Derileri at ya. Lan! Silver!
Silver o kadar zor mu kazılıyor lan?
Silver ore. Acaba ne işime yarayacak?
Yaşar yarar da. Bakayım mı Silver'ın ne, nasıl işe yaradığını? Dur şuradan.
Abi sende niye öyle çıkıyor, bende çıkmıyor?
Silver. Oha!
Hı?
Şanslıyım Emir senin.
Artı on hasar.
Silver? Emir'e bakın beyler, seti bile var ha. Oo, baltası. Pulverizer, Pulverizer'dan falan var. Şeyi hayır hayır yapma. At o elmas kazmayı atıyorsun Emir. Hile olur.
Yok lan, o elmas kazmayı kendim yaptım.
Ya hayır Emir aldın.
Ya Allah çarpsın kendim yaptım.
Ya Emir aldın işte.
Üç tane elmasım vardı yaptım. Elmasım kalmadı. Elmas buldum dedim ya.
Bir silver lazım ya. Aa, altın vermiş.
Aa, iki tane farklı copper buldum. Yeah. E, ne atsam? Toprağa atmam. Demir parmaklık. Onun yerine de kağıdı atalım bari.
Silver. Ana? Adam mısın lan sen?
O ne lan? Skeleton Pig. Oha şeye bak. Vay, Emir'e şeyden çıktı herhalde bu.
Nerede?
Kaleden mi çıktı? Emir kanka, senin yere gelen lavı kesiyorum söyleyeyim. Ah, düşüyordum. Yanıyorum.
Aha, Copper.
Copper'ın iki türlüsü var bu arada beyler, söyleyeyim.
Abi benim şey full dolu lan. Çiğ balık gerekli değil. Ben daha demin bir şey kazdım acaba nerede? Aha yine Copper. Copper'la ne yapılıyor baksana. Oha, Copper cenneti.
Copper'la bir sürü şey yapılıyor bak.
Kaç hasar?
Altı var. Altı bir sürü var oğlum.
Copper kılıcı kaç, kaç hasar veriyor?
Oğlum bir sürü var baksana.
Copper kılıcına bak.
Altı. iki tane. Long.
E o zaman ezik.
Yok oğlum, copper güzel.
Abi sende o nasıl gözüküyor anlamadım. Kontrollere giriyorum.
Hayır oğlum, evet dışından çıkıyor. Beyler bakın lavı kestim ve gördüğünüz gibi iron cenneti. Emir sana gelen lavı kestim he. Bak artık orada lav yok neredeyse.
Zaten burada lav
Vardı. Hatta yeniyordun ya, işte o lavı kapadım herhalde. O lav mı bilmiyorum. <clears throat> Beyler buradan düşersek çok üzülürüm. Akşam oluyor ha. Yünün var mı?
var. Üç tane.
Abi lavlar gitti, burası çok karanlık oldu.
Gel üste çıkalım.
Sen gel.
Kamera modda bir.
R tuşunda ne var?
Ben üstteyim. Emre seni T P atıyorum sana. T P T C Emre işte. Eve başlayalım artık.
<clears throat> Bekle.
Kanka Silver'a bak ya. Bir tane daha alsam var ya.
Kanka bir şeye bakacağım seninle. Ha, şunu bir G yap, ay F yapsana.
Hayır oğlum, o köy başka bir şey, onu bilmiyoruz.
Al, al.
Onun ne olduğunu bilmiyoruz, o kötü bir şeydir kesin. Bence öyle. Neydi lan? Drev nerede ya? Abi bende de gidecek bence birazdan da.
Aha! Hangi tuş olduğunu buldum.
Ö.
Öyle tuşlara basıyordum. P.
F mi?
Hı, P. Bak, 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 bak.
Dur. Hmm.
Nasıl yaptın? Draw weapons mu?
Evet.
Dur hemen ben de yapayım draw weapons.
Emir.
Bekle. Draw weapons yok bende ama.
Ya vardır. Dur oğlum biraz yavaş geç ya.
Hmm, aha, R.
Evet oraya olacak, ver bak. Şuradan. Bak pardon, ayarlar, kontroller.
Tam R işte.
Hayır oğlum, R ile olmaz. Neden olmadığını biliyorsundur bak. Şimdi şuradan bunu şu yapalım.
Hı.
Artık yapabilirsin. Hem kazıp hem de vurabilirsin.
Oo, dur. Ben şu kılıcı atıp ben de kazmaya atacağım.
Ben şimdilik. Evet beyler.
Şu kazmayı çıkart da şunu koy.
<clears throat> Kaç dakika olmuş bir ben bakıp geliyorum. E, bugünlük de bu kadar. E,
Yok lan, bitirmiyorum lan.
aa, bitirmiyor.
Tamam evet. Bugünlük bu kadar.
E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öbür serilerimizi de izleyin.
Ben bütün videoları çıkacağım artık Emirhan'ın ortağı gibi.
Aynen. Görüşmek üzere. İyi oyunlar ve iyi günler.
Hoşçakalın. Oyun.
bir, iki, üç.
iki, üç.
Hoş.